Merhabalar. Şimdi yapacağımız etkinlik çerçeve içine bir elma tasarımı. Animasyonumu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi altıgen çerçevem geldi. Daha sonra elma, sapı ve içine bir tane kalp koydum. Şimdi biz başlayacağız yapmaya. Yeni nesne oluştur. Bunun adını çerçeve koyuyorum. Çerçeve, tamam. İlk önce nesnemi alıyorum buradan şekillerden. Altıgen yapabilmem için poligon alıyorum. Evet. Poligonun boyutlarını ayarlayacağım şimdi. Tarafları altıymış. Altı kenarda olacak. Evet. Ee, kenar sıfır adımlı ve adımları birer santim olacak genişlikleri. Ee, oynatma simgesine basıyorum. Evet. Altıgenim geldi. Şimdi ben bunu döndüreceğim ve büyüteceğim. İlk önce döndürebilmem için değiştirden e, döndür, etrafında döndür, döndür kodumu alıyorum. Evet. İlk önce ne tarafa doğru döndürüyorum? Z ekseninde, yani mavi tarafında döndürüyorum. Şurada gördüğünüz gibi mavi tarafında döndürdüm. Daha sonra X ekseninde döndürüyorum. Bir kere daha, yani kırmızı yönde döndüreceğim. E, oynatma simgesine bastım. Evet, kırmızı yönde döndürdüm. Şimdi bunu ne yapacağım? E, ölçeklendireceğim. Biraz büyüteceğim. E, çünkü küçük şu anda cisim. Ölçeklendir alıyorum. Ölçeklendirden X'ini yedi buçuk yaptım. yedi nokta beş. E, Y'sini sıfır nokta bir. sıfır nokta bir. E, Z'sine de yedi nokta beş yazıyorum. yedi buçuk yani. Bu ne demek? E, X'i yedi nokta beş, yani X kısmı kırmızı yönünde yedi nokta beş büyüt demek. Yani yedi nokta beş yap demek dersi. Büyük değil, yedi nokta beş yap. Y yönünde, yeşil yönünde sıfır nokta bir uzunlukta yap. Z yönünde de yedi nokta beş büyüklüğünde yap. Animasyonumu başlattım. Şu an olacak. Bakın. Evet, büyüdü ve o kadar kalınlıkta yaptım. E, şimdi bunu ne yapıyorum? Yukarı doğru çekeceğim hareketten. Geldim. Evet. Y'sine iki yazıyorum. Y yönünde iki kadar adım atsın. Z yönünde yüz kadar. Yani bayağı bir yukarı çıkartacağım. yüz kadar. Oynatma simgesine bastım. Evet. Şu an yukarı çektim gördüğünüz gibi. Şimdi içine bir tane elma koyacağım. Ee, şekillerden yeni nesne, pardon, yeni nesne oluştur dedim. Dedim ki buna da e, elma. Elma şekli. Evet, tamam dedim. Şimdi ben elma şekli yapabilmem için e, gördüğünüz gibi burada e, bir yuvarlak var. Silindire benziyor. Ama silindir değil bu. Ben burada halka kullandım. Silindir işimi görmedi. Şekillerden gittim. Bir tane e, halka alacağım. Ama hangi halka? Şimdi şu tüp var. Bir tane de halka var. Tüpü de almıyorum. Şu gördüğünüz e, halkayı alıyorum. Tüpte keskin hatlı. O yüzden olmuyor. İşimi görmüyor. Yarı çapını beş nokta beş yapıyorum. Daha sonra e, tarafların elli yapıyorum.
elli. Daha sonra e, tüpünü e, elli yapıyorum. elli. Adımlarda elli yapıyorum. Evet. Oynatma simgesine bastım. Bir görün bakalım elma şekli nasıl olacak. Olacak mı diye. Şu an bir tane tüpüm geldi. Sadece boyutlarını ayarladım. O kadar. Başka bir şey yok. Şimdi ne yapacağım bunu? İlk önce ölçeklendireceğim. Yani genişleteceğim. X, Y, Z ile. E, X'ini dört yapıyorum. X yönünde dört kadar büyük, büyü diyorum. Y bir buçuk yapıyorum. bir nokta beş yani Y yönünde, Y ne? Yeşil yönünde bir buçuk kadar büyük ol diyorum. Z de sekiz diyorum. sekiz kadar da Z yönünde büyü diyorum. Oynatma simgesine bastım. Evet şu an evet şu an kocaman bir e, halkam geldi. Gördüğünüz gibi X yönünde kırmızı yönünde dört kadar büyüdü. Y yönünde bir buçuk, Z yönünde yani mavi yönünde de sekiz kadar büyüdü. E, şimdi bunu yukarı çekeceğim. Hareketle çekeceğim. E, hareketimi Z'ye yüz yazıyorum. Burada da yüz yazmıştım. Burada da yüz yazıyorum. yüz kadar yukarı çekiyorum. Oynatma simgesine bastım. Evet. Şu an bir tane daha şeklim gelecek. Evet geldi. Bunun rengini yeşil yapalım. E, açık bir yeşil yapabiliriz. Şuradaki koyu yeşil yapıyorum. Daha sonra e, ne yapacağım? E, sapını yapmam gerekiyor. E, sapını da ben şuradaki şekillerden, text'ten, text'ten şuraya gelecek. Text'ten e, L harfinden sap yapmaya çalıştım. L. E, şunu sans yaptım yazı şeklinden. E, yani yüksekliğini beş yaptım. Yükseklik beş. E, kenar sıfır, kenar, kenar adımları sıfır, sürümde üç. Yani büyüklükte üç. E, şimdi bunu ilk önce e, şey yapalım, oynatalım. Bakalım nasıl bir şekil gelecek. Daha sonra yine onu ölçeklendir diyebiliriz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bir L geldi, bir çubuk L geldi. Ama ne yapacağız bunu? Ee, biraz döndüreceğiz. Çünkü buradaki gördüğünüz gibi çubuğun sapı biraz yamuk. Etrafında döndür diyeceğim ilk önce. Döndür. Ne kadar döndüreceğim? Yani ne tarafa döndüreceğim? Ee, kırmızı yönünde döndüreceğim. X yönünde yani. Ee, doksan değil de buraya silip hani istediğimiz bir sayı yazabiliriz. yüz beş kadar yapalım. Birazcık yamulsun. Çok yamu, yamulmasın. yüz beş kadar yamulsun. Ve X ekseninin tarafında yamulsun. Yani kırmızıya doğru yamulsun istiyorum. Şimdi gelecek sapı. Evet bakın yamuldu. Şimdi devam ediyorum. Hareketten yukarı çekeceğim artık. Hareketten e, X'i bir buçuk, bir nokta beş, X'i X yönünde yani kırmızı yönde bir buçuk ilerlesin. Y yönünde iki, Z'de yüz yazamam. yüzden büyük bir sayı yazmam lazım. Hani te, tam tepesine gelmesi için yüz yirmi altı yazıyorum. Oynatma simgesine basıyorum. Hareket hareket etmesini sağlıyor. Ölçeklendir ise büyümesini sağlıyor. Bizim istediğimiz kadar büyümesini sağlıyor ölçeklendir. Şimdi devam ediyorum. Elmamı yaptım. Sapını koydum. Şimdi bu şeklin bir tane de ortasına kalp koymuşum. Gördüğünüz gibi şurada bir tane kalbi var. Kalp koymuşum. Onu da geliyorum şekillerden. Kalp simgesini alacağım ilk önce. Kalp burada. Bunu da tabii şeffaf yapacağım. Bunun evet, ölçeklendiri yok. Hani yanında hani sayısı yok. E, ya da büyüklüğünü ayarlayabileceğim bir yer yok. E, onun için ölçeklendiri kullanacağım. İlk önce etrafında döndür kullanıyorum. E, döndür neredeydi? Heh, burada döndür kullanıyorum. İlk önce ayarlayacağım. X ekseni doksan kadar gelsin bakalım nasıl bir şekil olacak. Evet. Sapı da geldi. Evet, kalp geldi şu anda. İşte delik yapmam gerekiyor. Bir de evet. Ee, şimdi e, X ekseni bana doğru döndürdük. Delik yaptık. Şeffaf yaptık. E, ölçeklendir alıyorum. Şimdi e, biraz daha büyütebilirim. X bir olsun. Y beş olsun. Y yönünde beş kadar genişlesin. Z de bir olsun. Oynatma simgesine bastım tekrardan. Evet. Şu an gördüğünüz gibi büyüdü. Uzadı. Delik yapabilmem için. Daha sonra hareket ekliyorum yukarı kaldırmak için. Yukarıda Z yüz yazarsam tam ortasına geleceğini düşünüyorum. Oynatma simgesine bastım. Evet. Evet. Yukarı doğru geldim. Şimdi benim niye burası delik olmadı? Grup oluşturmam gerekiyor. Grup oluştur. Nerede? Burada. Evet. Grup oluşturuyorum. Evet. Sapı da geldim. Kalp de geldi. Şimdi grup oluşturunca içi delik olacak. O, e, şu an grup oluşturdum ama şu e, simge şurası seçildi mi? Grup oluşturdum ve ortası delik oldu. Şu an mavi cismi almadı fakat sadece biz elma için yaptık çünkü o yüzden de e, elmanın içi oyuldu. E, bir de şunu söyleyeceğim. Tekrar ediyorum. Buradaki hareket kodu hareket etmesini sağlıyor. E, ölçeklendir kodu ise onun e, X yönünde e, istediğimiz kadar büyümesini, Y yönünde istediğimiz kadar büyümesini, Z yönünde istediğimiz kadar büyümesini sağlıyor.